Çek de sen, ben sen de şu Merhaba arkadaşlar. ki Hatay bir tarih şehri. Hatay 27 kültürün, 13 medeniyetin yaşadığı şehir. Hatay 45 yıl, 45 bin yıl öncesine kadar insanların ayak izini gördüğümüz şehir. Hatay ilk tarımın yapıldığı aynı zamanda ilk buğdayın ehilleştirildiği şehir. Hatay ilk zeytinin sofrayla buluştuğu şehir. Hatay İpek Yolu'nun Akdeniz'e açıldığı şehir. Hatay yüzyıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yaparken aynı zamanda ticaretin merkezi olmuş. Kafkaslardan Mısır'a, Anadolu'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya kadar çok önemli bir merkez olmuş ve İtlerin, enlerin şehri. Şunu bilmek lazım Hatay aynı zamanda bir spor şehri. Hatay'ın büyük şehrin 12 tane bakmış olduğunuz spor e, e, konu var. Bunlardan iki tanesi profesyonel. Hatay Büyükşehir Belediyesi Suhtesi'nde 10 tanesi amatör. Hepsi de süperlikte. Yani Türkiye'de en çok branşın olduğu kulüp de biziz. En çok süper ligde takımı olan kulüpte biziz. Trans Anatolia aracılığıyla sporla kültürü, sporla medeniyeti, sporla tarihi aynı zamanda sporla turizmi birleştirmek için 16 tane şehirden geçecek. Tarihin başlangıcından Anadolu'daki vaha gibi doğan ve son yıllarda Avrupa'yı tat veren Eskişehir'e kadar 16 şehri gezeceğiz, 2500 kilometre yapacağız. Bunu yaparken de tüm Anadolu'muzu tanıtırken bizi de unutmayacaklar. Ben bu nedenle bugün bu organizasyonu yapan organizasyon komitemize, Trasan Anadolu Yönetim Kurulu Başkanına, yönetimine, organizasyondaki bütün arkadaşlarımıza, sponsorlarımıza ve yarışmacı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hem başarılar diliyorum, kazasız belasız. Herkese başarılar diliyoruz. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Herkese başarılar. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere organizasyonda bütün emeği geçenlere, diğer e, kurum, kurum ve kuruluşlara, eee sporculara ve başarılar diliyorum. Eee hepinizi tekrar e, yarışmacıları başarılar diliyorum. Peki Başlarsın. Efendim. Başkanım. Orhan abi. Başkanım. Kemerleri bağladık. Etaba Kemalleri ilk ben bağladık. mi giriyorum? E, e, etaba ilk başlıyoruz. ben mi giriyorum? Çift sıfır mı giriyorum? Tamam. tamam. Haydi bakalım. Allah yardımcınız olsun mu? Bekliyorum. Olsun. Olsun. Bütün olsun. Evet, Peki evet. efendim. Hazırsanız biraz sonra startınızı vereceğim. Hazırız. Hazırız efendim. Üç, iki, bir ve start. Lütfü Savaşici. Sen Abi, geçecek misin öbür arada? Öbür, öbür yok geçmeyeceğim. Devam, devam. Dışarıdan drone da çekiyorsun. Sağ ol. Karşıya git. Sağa doğru inecek yok. Bu rampayı biraz dikkat iniyoruz. Aşağı. Sayın Başkanım. Çok zevkli bir yarıştı.